E, ikide yatıyorduk. Ondan sonra oğlum e, kalktı. Anne ev yanıyor dedi. Ondan sonra kalktık, itfaiyeyi çağırdık, polisi çağırdık. Polisler geldi. Durumumuz iyi değil. Beş tane kızımın çocuğu var. Dört tane benim çocuğum var. Eşim hapis. Devlet bize yardımcı olsun. Bize yeniden ev tutsun. Ev, ev mi veriyor, ev mi tutuyor, ne diyorsa biz yardıma muhtacız. Suriyelilere, Afganlılara yardımcı oluyor. Bize de yardımcı olsun. Yangın sobamızdan çıkmış. Yan arkana sobaya e, kömür attıydık akşam e, yatarkana. O da soğuk değil içeri. Zaten ısınmıyor evlerimiz. Bize devlet yardımcı olsun.